Şimdi Tobatech T P sıfır bir ile altı buçuk filtrede dolum testi yapacağız sizlerle. E, makinemiz şu an çalışmaya başladı. E, gördüğünüz gibi piyasadaki en ufak ve en sessiz makine. Şimdi dolum testi yapalım. Bakalım. Şu an buradaki e, kontrol paneli üzerindeki düğmeden start verdim. Dilerseniz pedalı kullanarak da aynı şekilde dolum alabilirsiniz. Paketleme yapabilirsiniz. Şimdi bu makinenin bir özelliği de e, isterseniz e, bu şekilde filtreleri koyabilirsiniz. Yani sünger tarafı size bakar şekilde. İsterseniz de e, filtrenin uç kısmı size bakar şekilde kullanabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmiyor e, bu konuda. İstediğiniz şekilde dolum alabilirsiniz. Söylediğimiz gibi naylon e, poşetlere veya karton, çok amaçlı karton kutulara e, paketleme yapabilirsiniz problemsiz. Sesini görüyorsunuz. E, kamera şu an makinenin dibinde ve neredeyse hiç ses gelmiyor. Şimdi burada bir sıkışma olduğunda makine otomatik olarak duruyor ve ledlerle sizi bir problem olduğuna dair uyarıyor. Böylece sistem devreye girdiğinde malzemeniz e, israf olmuyor. Hemen müdahale ediyorsunuz kolay şekilde ve böylece e, paketleme yapmaya devam ediyorsunuz. Düzeltme yapmak da çok kolay. Düzeltmek çok kolay. E, aparatı açıyorsunuz. Cımbız vasıtasıyla e, problemli filtreyi alıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. E, bir kere daha e, üzerinden geçmek gerekirse e, makinemiz gördüğünüz gibi son derece küçük, kompakt bir yapıda. on iki voltta çalışıyor. Piyasadaki en ufak ve en sessiz makine. Kendine ait uyarı sistemleriyle malzemenin israf olmasını engelliyor. Ee, üzerinde bulunan dijital ekranla günlük ve totalde ne kadar paketleme yaptığınızı görebiliyorsunuz. Ee, altı sıfırdan sekiz buçuğa kadar her türlü filtreyi de kullanabiliyorsunuz. Naylon veya karton çok amaçlı kutu dahil olmak üzere e, paketleme yapabiliyorsunuz. Ve e, ister gece ister gündüz istediğiniz saatte sessiz ile çok rahat çalışabiliyorsunuz. Kullanılan malzemenin de çok kaliteli olması sebebiyle e, gerçek anlamda evladiyelik bir ürün oldu bu makine.